Toplumun sağlık okuryazarı olması, sağlık hizmet sunucuları için de, kamu için de çok değerlidir. Sağlık her yerden öğrenebileceğiniz bir bilgi akışı değil. Yani profesyonellik gerektiren bir iş. Genellikle de sosyal mecralarda her yerde doğru haberi bulamıyorsunuz. Yani iyi yetişmiş bir sağlık muhabiri çok değerlidir. Çünkü size e, flash olan şeyi değil de ihtiyacınız olan şeyi getirir. Yani kırk yıl önce e, çok daha negatif şeyler haber oluyordu. E, yani memlekette de çok pozitif haber olacak sağlık e, işlemleri muhtemelen azdı. Ama kırk yıl içinde Türkiye'de sağlıkta çok ciddi yatırımlar oldu. Hekimlik bilgi becerisinde çok ciddi artışlar, teknoloji kullanımı oldu. Bunlar tabii ki pozitif haberleri de arttırdı. Ama pozitif haberler artarken negatif haberler de e, beraberinde arttı ama e, çok bilinçli haberler değillerdi. Yani mesela şöyle bir e, sekiz sütuna manşeti ben hatırlıyorum bizim hastanemiz hakkında. Safra kesesi taşını alayım derken safra kesesini aldılar. Yani çok büyük bir gazetede sekiz sütuna manşet yapılmıştı. Bunu bir abes olarak yayınlamışlardı. E, safra kesesi taşı alınmaz zaten. Safra kesesiyle beraber alınır. Doğrusu budur. Ama tabii bilmediğiniz zaman sonuç böyle oluyor. Olumlu ve olumsuz yanları var yani bugünkü durumun. Aslında Türkiye'de e, sağlıkta özelleşme olmadı, sağlıkta kamulaşma oldu. Yani Türkiye'de iki bin beş yılına kadar zaten özel hastaneler vardı ve sayısı da <clears throat> üç yüzden fazlaydı. Ama iki bin beş yılından sonra Sosyal Güvenlik Kurumu bütün hastaneleri, sağlık hizmetlerini kamu tek çatı altında topladı ve hepsiyle anlaşma yaptı. Biz aslında Sosyal Güvenlik Kurumu'yla anlaşma yapan özel hastaneler olduk. Yani bir kez aslında bir özelleşme değil, bir kamusallaşma var. Sahiplik sadece özel, onu söyleyebilirim. Yani bu aslında iyi bir şey. Vatandaş böyle çok anlı şanlı özel hastanelere de gidebiliyor. O zaman şehir hastaneleri de yoktu. Kamu hastanelerinin olanakları da bugünkü kadar iyi değildi yani. O sebeple vatandaşın özel hastanelere S G K'sı ile gitmesinin verdiği bir mutluluk da vardı. Ya bu tabii çok güzel bir şey. Burada bir sürü iyi haberler oldu. Ama özel hastanelerin yaptığı işin miktarı o kadar arttı ki, yani şöyle söyleyeyim, iki bin on yılında sosyal güvenliğe sunulan hizmetin yüzde otuza yakınını tek başına özel hastaneler yaptı.
E bunu tabii böyle bakarsanız yüz milyon muayene, on beş milyon ameliyat, yani işte on beş milyon yatış ve ameliyat, bu çok büyük bir hacim. Buradan bir sürü haberler çıktı. Haberlerin bir kısmı bir özel hastaneler için söylüyorum. Maalesef doğruydu. Yani komplikasyon da vardı, malpraktis de vardı. Bunların e, kamuya yansımasında bir sorun yok. Bir şey haberse yani muhabir onu yapar, basın onu yapar. Yapmalı zaten. Yani ama e, bir sürüsü de haksız haberdi. Bir sürüsü de e, haksız olumlu haberdi. Yani aslında öyle bir şey yok ama varmış gibi kamuya sunulmuştu. Yani yanlış haberdi. Bununla da yeterince uğraşılmadı. E, muhtemelen de e, basın organlarının sahipleri bu konuda yeterince titizlenmediler. Yani dertleri halka bir doğru haber vermekten ziyade dertleri oku, okunmak ve daha fazla reklam almaktı. Ben çok değerli olduğunu düşünüyorum ve bütün kurumlara da e, mutlaka profesyonel medya iletişim ağlarını kurmalarını istiyorum. Tabii bunu da bu işin eğitimi al, eğitimini almış ya da bu işi sahada öğrenmiş arkadaşlarla yapmak lazım. Yani bu artık iletişim bir bilim. Bunu ahbap çavuş şeklinde iki gazeteciyi tanıyarak ya da iki gazete patronu tanıyarak yönetemezsiniz. Tabii basındaki bu ciddi değişimde sosyal medyanın çok ciddi rolü var. Yani bir şey yazılı veya da görsel basına yansıyana kadar, yani platformların çoğundan ismini vermeyeyim, halka doğru ya da yanlış bir sürü e, haber e, yayılıyor ve orada bir sürü linç yapılıyor. E, doğru dürüst bunlara cevap vermek ya da verseniz de sesinizin yeterince duyulması çok mümkün değil. Ama doğrudur. Yani bu konuda e, ne kadar e, şov haber var, yani şov yapılan haber varsa e, basın bu dönemde buna atladı. Gerçekte ne kadar halkın işine yarayacak haber varsa da bunu ıskaladı. Ama insan beyni herhalde böyle çalışıyor. E, patronlar da baktılar ki işi bilmek yerine daha şov yapan, daha e, gürültü getiren haberleri kendisine getirip daha çok satmasını, daha çok izlenmesini, daha çok okunmasını sağlayan muhabirleri seçtiler ama günün sonunda bilgi becerinizle ortada kalırsınız. Yani bilgi beceri çok değerlidir ve sonunda acı bir şekilde herkes onun değerinin farkına varır. Ben de bütün özel sağlık kuruluşlarına bu alana çok önem vermelerini, yaptıkları işin halka tanıtılması, yaptıkları komplikasyonun neden olduğunun hem halka hem de Sağlık Bakanlığı'na, yani otoriteye, bizi denetleyen otoriteye anlatılması için iyi iletişim için iyi iletişimci şart. Sponsorlu sağlık programlarının hiçbirisi bence yeterince güvenilir değil. Orada çok e, Yani gel vatandaş gel e, muhabbeti var. Sağlığın pazarlanması öyle bir şey değil. Yani bilgilendirme ve tanıtımla e, e, vatandaşa bir işi sadece kendin yapıyormuş gibi sunmak arasında çok ciddi bir ahlaki fark var. E, yani biz sağlıkta en çok yaparım, en iyi yaparım, en parlak, en iyi cihaz. Yani bunlar ölçülebilir şeyler değildir. Arkadaşlarımıza bu en, en çok, en iyi gibi lafları işlerini tanıtırken çok kullanmalarını tavsiye etmem. İşi bilenler tarafından komik bulunuyorlar. Vatandaş bunları çok ciddiye alabilir, gidebilir ama onun en olmadığını günün sonunda öğrenebilir. Bu dünyada en olsanız bile enliğiniz zaten on saat gitmiyor. Yani dünya o kadar hızlı değişiyor ki bir bakıyorsunuz sizin programınız yayınlandığında sizin en iyi yaptığınız işi bir başka rakibiniz sizden daha iyi yapıyor olabiliyor. Mahcup olursunuz. Bunlar çok iddialı laftır. Yaptığımızı anlatalım. Vatandaşın ihtiyacı olan bir ürünü ona sunalım. Tabii ki özel hastanesi karşılığında bir bedel alıyoruz, o muhakkak, ama insanlara ihtiyacı olmayan bir hizmeti satmaya çalışmayalım. Esra Hanım, bir kere şöyle çok saygı duyuyorum. Yani bir işi kırk yıl sürdürmek ve bir işi kırk yıl saygın olarak sürdürmek, bir işi çoğunlukla ekibinle ama tepede tek başına sürdürmek e, bence çok kıymet verilmesi gereken bir şey ve kendini sağlık muhabirliğine adamış birisidir Esra Hanım. Ve Esra Hanım'dan yanlış haber çıkmaz. Yani Esra Hanım'ı kolay kolay yanıltamazsınız. Esra Hanım'ın hep terazisinin ağır basan kısmında vatandaş vardır. Kimseyi korumak gibi bir mükellefiyeti yok. Yaptığı haber programlarında ya da yaptığı yatı, tanıtımlarda da hep o ölçüyü gözetir. Şov yapmadan doğru bilgiyi tanıtmak olarak tanımlarım. Yani e, size o kadar güzel sorular sorar ki e, ve sizin yani hekimler e, ya da sağlıkçılar profesyonel bir iletişim dersi almamıştır. Yani Tanrı vergi, vergisi yetenekleriyle ya da vura kıra bu işi öğrenmişlerdir ya da sahiptirler ama bütün bunlar iletişim için yetmez. Yani Esra Hanım konuk olan insanlarla ya da ona haber veren, haber değeri taşıyan, bilgileri veren insanlarla öyle düzgün bir iletişimi kurar ve Yaptığı haberi halkın anlayabileceği şekilde o kadar getirir ki, yani halk orada yeniliği de görür, teknolojiyi de görür, bir işini iyi yapan insanı da görür, nerede neyi nasıl bulabileceğini de görür. Bunlar tabii o, o Esra Hanım'ın yaptığı iş için çok değerli şeyler. Bir de tabii insanlar, ben bir haberi okuduğumda, sağlık haberini okuduğumda okumadan önce yazan kişinin ismine bakıyorum. Yani haberini okuduğum beş ya da altı kişi vardır yani bu piyasada. Çok haberci var. Belki ben tanımıyorum. Belki çok iyiler de vardır ama o, o habere okuma şansını haberin altındaki kişiyi gördükten sonra veriyorum. Yani beni başlıkla yakalamasına imkan yok kimsenin. Yani bir başlık kurup oraya garip bir başlık koyup merakımı uyandırarak içini okumamı sağlamasına olanak yok ki bir sürü aslında sağlık profesyoneli de öyle yapıyor. Yani zaman harcamıyor o işlere. Yani Esra Hanım'la tanışıklığımız benim e, OHSAD Başkanı, Özel Hastaneler Derneği Başkanı olduğum dönemden önce başladı. Yani iki bin sekiz yılından önce başladı. E, bir programdı e, ve o, o sağlık programında ilk defa karşılaşmıştık ve ben konuya hakimiyetini hiç unutamıyorum. Yani o kadar güzel sorular sordu. Bazılarının cevaplarına daha sonra çalışmak zorunda kaldım. Yani o röportajda şöyle dediğimi hatırlıyorum. Esra Hanım, bu konudaki bilgilerim net değil. Yani ama sizi, yani özellikle halkı yanıltmak istemem. Bu konuyla ilgili eğer bir daha program yapma şansımız olursa bu soruyu bana tekrar hatırlatın dediğimi hatırlıyorum. Çok yani acayip böyle parlak bugünlere geleceğini çok hissettiğim bir arkadaşımdı ve çok saygı duyuyorum ve onun yıllarca ne kırkı, elli, altmış, yetmiş Allah ömür verdiği sürece bunu hep yapmasını istiyorum. Ne olur sağlığına ve hafızasına bir zeval gelmesin. Bilgi ve neşe. Buna ki bir kişisel metamorfoz diyoruz biz. Yani bu çok ve sosyal metamorfoz, yani iş metamorfozu, yapısal değişiklik, bu kolay bir şey değil. Yani bu herkesin zaten kırk yılın hikayesi bu. Saygı duyduğumuz şey de bu. Hayat değişir. Şimdi biz üç gün önce cumartesi günü OHSAD, Özel Hastaneler Derneği ve TUSAB, Sayın Sağlık Bakanımızın, Bakan Yardımcımızın ve işte Genel G S S Genel Müdürümüzün katıldığı ve sektör profesyonellerinin katıldığı Çamşakura'da çok güzel bir bir günlük program yaptık. on yıl sonrasının sağlığını konuştuk. Konuştuğumuz sağlığın içinde bugünkü hastaneler yoktu. Bu güzel hastaneler yoktu. Peki ne oldu bu hastaneler? Binalar yıkıldı mı? Yok. Bu hastaneler olacaktı ama bu hastaneler bugünkü fonksiyonlarıyla yok.
Yaptıkları bir sürü şeyi yazılımlara yaptıracaklar, robotlara yaptıracaklar diye konuşuldu. Bunlar olur ya da olmaz. Bu fütüristik bir top, fütüristik bir toplantıydı. Sağlığın geleceğiydi. Hatta bir şey söyleyeyim. Sağlığı nasıl öderiz bile daha az konuşuldu. Yani öylesine vizyoner bir şeydi. Bu şu demek. Eğer bu olacaksa biz de on yıl sonra bir metamorfoz gerçekleştireceğiz. Özel sağlık kuruluşları da öyle. otuz yıl önceki, yirmi beş yıl önceki hastanelerimize baktığımızda bugünkü hastanelerimiz de bir metamorfozun sonucu. Buna ayak uyduranlar hayatta kaldılar. Esra Hanım gibi bu dönüşümü yapabilenler, dönüşümü yapamayanlar zamanın acımasızlığı içinde yok olup gittiler. Bir kısmının problemi kendileriydi. Bir kısmı piyasa onlara kendileri dönüştürmesi, kendilerini dönüştürmek için yeterince şans tanımadı. Bir kısmını da patronları anlayamadı ama anlayamayan patronlar da yok oldu. Yani sadece sağlık, sağlık muhabirleri yok olmuyor. Yani piyasaya uyamayan, zamanın ruhunu yakalayamayan herkesi kötü bir son bekliyor. Yani sizin aslında bir ortamdaki kalış sebebiniz ihtiyaç olmanızla ilgilidir. Yani Esra Hanım o kadar güzel bir şey yapıyor ki Esra Hanım halkın da bir ihtiyacı, e, sağlık hizmet sunucusunun da bir ihtiyacı, basının da bir ihtiyacı. Yani ihtiyaçsanız sorun yok, ihtiyaçsanız yaşıyorsunuz. O hep ihtiyaç olmayı bildi. E, o da bizim sahip olmadığımız ve bizim ihtiyacımız olan bilgi, donanım, becerinin onda olmasıyla e, ilgili. Bir de hep çok ekibine inanır, ekip, ekip çalışmasını çok sever Esra Hanım. Ben hep onun yanında sizler gibi çok genç, dinamik, iyi ekipler gördüm. E, o da tabii dayanıklı olması aynı zamanda tek başına değil. Onu biz her ne kadar basında tek başına görsek, haberlerin altındaki e, ismi, onun ismini görsek de aslında hepsinde sizlerin ismini onun isminin içinde görüyoruz. O da onun büyük bir başarısı.